Değerli can dostlarım, selamünaleyküm. 15 Temmuz 2023 değerli arkadaşlar. 15 Temmuz 2023. Allah razı olsun Beytullah Özden, sevgili Cenk Can, Mustafa Osmanoğlu, Osman Naşal, Ömer Naşal, Ömer Naşal, Osman Naşal. Allah razı olsun. Ramazan Kurt, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Balım Pastanesi, Ahmet Can Cingöz, Furkan ve değerli kardeşim Kürşat, Allah razı olsun. Nur Tavukçuluk, Hüseyin kardeşim ailesi, Kozan Tavukçuluk, Dursun Çoban, Mustafa Çoban, Allah hepinizden razı olsun değerli arkadaşlar. Akasya Kebap'ın işletmecisi Akif, Ahmet Volvar kardeşler, Ahmet Volvar, Akif Volvar kardeşler, Akasya Kebap'ın işletmecisi, Allah razı olsun. Zekeriya Ünü var, Zekeriya Ünü var abimiz, Allah razı olsun. Sevgili Zekeriya Ünü var, Ünü var Eczanesi'nin babası Zekeriya Ünü var. Hasan Çetinkaya, Cenkcan, Özay Mayda, Hasan Çetinkaya, Cenkcan, Özay Mayda, Allah razı olsun değerli can dostlarım. İlker Kuyumcu, İlker Kuyumcu, Mehmet Yılmaz. Allah gönlünüze göre versin değerli can dostlarım. Allah razı olsun hepinizden. İyi ki varsınız.